Oyuncak bebeğin saçı birbirine dolandı. Hiçbir şey göremiyorum. Bekle. Lalilu sana bir şapka kesecek. Siyah ve beyaz kullanalım. Şimdi takma saçları alalım. Cruella'nın saçı için yeterli olur. Stilist makası aldı. Şık bir saç modeli Cruella'yı bile biraz daha nazik yapabilir. Gözleri yapalım.
Hmm.
Strafor süngerle maskeyi vurgulayalım. Uyanma zamanı, merhaba. Aa, ne güzel uyudum. Bej renkle The Future yazalım. Kızıl dudaklar güzel bir detay. Görünüm hazır. Kulübe geri dönelim. Hadi parti yapalım. Şarkı harika. Flamingo tutkusunu dinleyin. Müzisyenler eşlik ediyor. Bu parça herkese uçuracak. Ama hepsi bu kadar değil. Dalmaçyalı köpek yavruları sisin içinden çıkıyor. Cruella buralarda bir yerde mi? O dikkat çekmeyi seviyor. O ve şarkıcı Cruella'nın kıyafet koleksiyonunu tanıtıyor.
Hello.
Görünüşü mükemmel bir şekilde planlanmış.
Uh-huh.
Moda tasarımcısı hem köpeklerin hem de seyircilerin kalbini kazandı. Sera aynada kendine bakmayı seviyor. Parlaklığımı göstermenin zamanı geldi. Hmm, hadi yeni bir ruj deneyelim. Şimdi de kirpiklerimi yapacağım. Çok güzel. Saçında biraz lol olduğundan şüphelenmiyor bile. Aa, kaşınıyor.
Hmm.
Saçımı tarayacağım ve ona da şekil vereceğim. Ve parfümüm hayranlarımı çıldırtacak. Bebek lolün başı belada.
Achoo!
Görünüşe göre çok fazla parfüm kullandım. Fön makinesi kullanacağım. Olamaz. Küçük lol için kasırga gibi bu. Bir at kuyruğu yapacağım. Sonra dinlenebilirim. Bebek LOL'le kestirmeye karar verdi.
Hmm.
Caroline endişeli. Son zamanlarda neden bu kadar unutkanım? Kafandaki delik yüzünden. Lalilu onu düzeltecek. Saç çizgisi boyunca keselim. Toprak ve bitki ekleyelim. Güle güle eski kaşlar. Bunun yerine yosun olacak. Holografik korse çok ışıltılı. Kabarık bir etek elbiseyi mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Caroline dışarıda vakit geçirmeyi seviyor. Dikkatli olun. Bu gizemli ormanda yaşayan birileri var. Bu orman perisi gibi. Toprak perisinin başının hemen üstüne biraz tohum dökmeye karar verdi.
Kim var orada? Aa, sanırım halüsinasyon gördüm. Yağmur yağmaya başladı. Ve tohumlar büyüyor. Ve birkaç dakika sonra Caroline'ın kafası bir saksıya dönüştü. Aa, bu nasıl oldu? Kuaför yerine bahçıvana gideceğim. Bir kuş da Caroline'ın saçında yaşamaya karar verdi. Courtney şapkayı denemek için sabırsızlanıyor. Parçayı boyayalım. Raptiyeler için bir arka plan ekleyelim. Doğru rengi seçelim ve saç yapalım. Ne muhteşem bir tarz. Renkler harika. Öğretmen dersini bitiriyordu. Dokuzun karekökü kaçtır? Üç öğretmenim. Aa, zil onu kurtardı. Ders bitti. Arkasına döndü ve bir kağıt yığını devirdi. Bu saç o kadar rahatsız edici ki bunu kesecek zamanım bile yok. Laura kitaplığa giderken örgüsüne takıldı. Neler oluyor? Hmm, renkli iğneler. Onlarla bir saç modeli yapmak istiyorum. Bir an önce kuaföre gitmem lazım.
Hmm.
Kuaför deney yapmayı kabul etti. Ve Laura için renkli iğnelerden bir peruk yaptı. Bir öğretmen için doğru saç modeli ve çok kreatif.
Ooh. Wow.
Sana çok yakıştı bak.
Mm-hmm.
Bu çok daha iyi. Güzel ve pratik. Samantha ferahlamaya karar verdi. Kendi kendine şarkı söyleyerek duşa girdi. Her şey plana uygun gidiyor. Ama dışarı çıktığında aynada tatsız bir sürpriz gördü. Olamaz. Aa, gerçekten kel miyim? Ne yapmalıyım? Daha yakından bakalım. İnanamıyorum. Çim biçme makinesi olan bir bebek tüm saçlarımı kesti. Ne yapıyorsun? Uzaklaş. Samantha saç ekimi kliniğine gitti. Daha da karmaşık sorunları ele aldılar. Şimdi yine harika saçları var. Ne güzel bir gün. Çok mutluyum.
Yay!
Sophie bir kitaba konsantre olmaya çalışıyordu. Ama bir oyuncak bebek dikkatini çekti. Artık saçlarına bakamıyorum. Neyse ki çıkartmalarım var. Peruk tabanına kağıt parçaları yapıştıralım. Bebeğin kafası kağıt saçlarla kaplandı. Ve bir kolye ucuyla yapay elmaslardan yapılmış bir parça görünümü tamamlıyor. Felicity önemli bir sınava girmek üzere. Çalışması gerekiyor. Aman Allah'ım, ne yapacağım? Nerede durdum? Ne okudum ben? Başım dönüyor. Ama doğrudan kafamdan yapışkan kağıt alabilirim. Bu çok güzel. Artık her şey Felicity'nin kontrolü altında. Sınavında iyi şanslar.
Patricia şarkı söylemeyi çok seviyor.
Mhm.
Boncuklardan ve telden bir saç bandı yapalım. Süslemeler ekleyelim. Vay canına, şu güzel şeylere bakın. İşte hazır. Bu yetenek yarışmasının ana ödülü muhteşem bir saç bandı. Hoş geldiniz. Bu yarı final. İşte ilk yarışmacı. Ama çok endişeli ve aletlerini düşürdü. Ay, bagetleri bile unuttum. Gitsem iyi olacak. Nasıl?
Oh!
İkinci yarışmacı sahneye atladı. Bu iyi bir başlangıçtı. Ama seni bir dinleyelim. Hmm, etkileyici. Ne harika bir performans. Harika, muhteşemdi. Kazananımızı bulduk. Tebrikler genç bayan. Hale saç bandı Patricia'ya gerçekten çok yakışıyor.
Wow.
O kazanmayı hak etti. Başı streç filmle kaplayalım. Üzerine kuru bir ıslak mendil koyalım ve tutkalla bulayalım. Akrilik köpük uygulayalım. Disk yüzlerce parçaya ayrıldı. Onlarla başı kaplayalım. D J nerede? Vay canına, bunu beklemiyordunuz değil mi? Ona bakın. Ne havalı bir saç modeli. Dans etmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Parti harika gidiyor. Hayranları ondan imza istiyor. Hayranlarım burada olduğu için çok mutluyum.
Hello.
Bebeğin kafasına bir kesim yapalım. Delikler açalım. Parlak maviye boyayalım. Her açıklıktan küçük bir ışık çekelim. Saten kurdeleyi çözelim. Bu ne havalı bir tarz. Şimdi uçlarını keselim. Galaksiler arası bir yolculuğa çıkalım. Bu uzay gemisinde sadece bir yolcu var. Lila'nın başı dertte. Havalandırma bozuldu. Her şeyi düzeltmeye geldi. Ama o kadar kolay olmadığı ortaya çıktı. Duman çıkıyor. Aniden bir alarm çaldı. Aa, ne yaptım ben? Cyborg kız, insan beyninden çok daha hızlı olan yapay beyni çalıştırdı. Kabloları birleştiriyor. Hadi çalıştırmaya başlayın. Evet, Siber Lila her şeyi düzeltti.
<laughs>
Gloria saç arıyor.
Hmm.
Bu şapkayı alalım.
Kağıt sanatı için kurdeleler getirdi.
Mm-hmm.
Çevirelim. Bukleler ona çok yakışıyor. Gloria şehirde yürüyüşe çıktı. Her şey o kadar renkli ve lezzetli ki. Ne alsam acaba? Geniş bir yelpazemiz var. Ama sizin için özel bir şeyim var. Saçınız kadar parlak. Lütfen alın. Gerçekten mi? Teşekkürler.
<laughs> Bye.
Gloria yoluna devam etti. Aa, ne güzel bir kız. Bekleyin. Gloria banka oturdu.
Mm.
Ve bir adam onu buldu.
Aha.
Seni bir daha göremeyeceğim diye çok korkuyordum.
Oh.
Bunu hayranlığımın bir işareti olarak kabul et. Çok şekersin.
Mm.
Aniden sevimli bir köpek onlara koştu. Onlar sohbet ediyordu. Ne şirin bir şey bu. Bugün her şey saçıma uyuyor. Köpek bile.